Ay. <laughs> Ya yapmasana. <laughs> Ya. İçimi dışıma çıkarma bak. Bak bu bisiklet benlik. <laughs> Yapamazsın ki Bremse bu yolda. <laughs> Yapmasana. Ya yapmasana, arabanla oynama. Öbürünü ne zaman açtırmayı düşünüyor? Bu araba güzel ama ha. Zengin olursam böyle bir şey alacağım. Karavan alacağım. Şimdi öğlen yemeğine yeğenime geldik. Gitti bile bak.
Echt, oder?
Ja. İzinden misin? Er fährt dich alles in den Rottweil im Handy. Dass du dir auch denken,
Hani Yozgatlı mı, Samsunlu mu?
Ja.
Onun da onlardan böyle ikiz çocuklar vardı, değil mi?
Mhm.
Kınalı kafalı, hastanedeydi bir tanesi. Ben gittiğimde şurası şişmiş.